Teşekkür ederiz şefim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Beraber yeriz diye bol getirdim abi.
Şefim bu ne ya?
Kaşık da alabilirsek yalnız.
Şefim bu ne?
Sen, sen bu sefer ortada değilsin abi.
Sen
Git
Şefim bu ne ya?
Mehmet
abi bunu.
Şef bu ne?
Şef'in yanına geç.
Abi sen bir geç.
Sen gel Mehmet Şef'in yanına gel.
Şefim bu nedir abi?
Gel gel gel.
Abi sen yerine bir geç ya.
Ne var orada Mehmet? Ketçap, mayonez, hardal deme Mehmet.
Ketçap. Ee, tanıtalım şefim.
Özkan söylüyorum malzemeleri.
Size şuradan hatırlatayım.
Şefim bak.
Bizim bir pide etapımız vardı.
Siz ödül şeflerinizi.
Siz bir, bir pide etapımız vardı, hatırlar mısınız?
Siz.
Demiştiniz.
Bizde hardal var.
Ketçap, mayonez, hardal, pizzanın olmazsa olmazı.
Çi-
Nasıl yoğurt abi? Yoğurt olmaz ya.
Yoğurt tabii, yoğurtsuz.
Kaşık ver oğlum.
Kaşık alalım.
Ya kaşık verme abi Allah aşkına ya.
Şöyle deneyelim şefim. İlkine e, sossuz deneyelim.
Ben şey çilisiz hayır. Yoğurtsuz yemem.
Hayır ben yani.
Asla.
Ya Mehmet yapma öyle bir şey.
İkinci.
Niye?
Şefim afiyet olsun. Ben karamelize keyifli bir pizza yaptım. Pesto soslu, yanında acı,
Getir abi.
Yapma Mehmet yapma.
üstünde burrata peynirim var.
Yo.
Afiyet olsun şefim.
Ha, bak bak işte bak bak hayatta hayatta hayatta.
Aa.
Hardal.
Biraz su içiyor, su içiyor.
Süzme yoğurtla başka bir seviye oluyor bu.
Afiyet olsun şefim.
Su içiyor çok yakışıyor.
Gibi olmasını istedim.
Ne var oğlum?
<laughs> Ver Mehmet ver. Olmaz. Olmaz Mehmet.
Oğlum ben...
Alın bu sosları.
Ben kardeşlerimin arasına girmem.
Gel. Al al al. Oğlum alsana oğlum. Al al al. Ya siz verdiniz ya. Hiç utanmadan. Hiç utan.
Oğlum sen pideye neler koydun bir itiraf etsene.
Ben ne bir şey koymadın ki ben pide ne koydum ki?
Pideyim şefim. Şefim pideme karamelize soğan koydum. Ee,